Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
One Stroke tekniğiyle yapılan ve tamamen el boyaması olan birbirinden güzel ürünleri marka kurucusu ve tasarımcısı Zübeyde Yılmaz'dan dinleyeceğiz.
Zübeyde Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz Antalya'ya.
Hoş bulduk. Sohbetimize başlarken sizleri daha yakından tanımak, markanızın öyküsünü sizlerden dinlemek, neler yaptığınızı yine sizlerden anlatmanızı istiyorum.
Ben 1969 yılında Isparta'da doğdum. Bir kız ve bir oğlan annesiyim. Çalışmalarım 2010-2011 dönemlerinde başladı. Ben bu One Stroke tek darbe tekniğini bir öğretmenden izlediğimde orada bir kıvılcım çaktı beynimde. Ve ondan sonra ben çalışmalarıma devam ettim. Ve zor bir teknikti. Çok şükür ki çok çalışarak başardığımı düşünüyorum. Şu an sert olan tüm yüzeylerde farklı tekniklerle beraber bu desen tekniğimi uyguluyorum. Yani bunların içinde cam, porselen, çömlek, su kabağı, ondan sonra yani ahşap tabii ki en başta. Yani tüm sert zeminlere, duvarlar da dahil olmak üzere bu desenleri, teknikleri, farklı teknikleri uygulayabiliyorum. İşimi çok seviyorum, işime aşığım, <laughs> öyle söyleyeyim.
Çok güzel.
Özellikle böyle hobi dükkanlarına girdiğim zaman inanın içimden öyle bir coşku geliyor ki oradaki her şeyi sıradan boyayasım geliyor. Yani demek istiyorum ki oradakilere siz çıkın, beni şurada bir bırakın. Tamam siz gidin, ben burada bunların hepsini bir halledeyim diyesim geliyor. O kadar müthiş coşku geliyor içimden. Yani bu işimi çok sevdiğimden kaynaklı.
Bunun yanı sıra geçtiğimiz günlerde sevindirici bir haber de aldınız. Bunu da izleyenlerimize paylaşmak ister misiniz?
Evet, kesinlikle. BRK Craft isimli firmayla çalışmaya başladık. Firmamız Dubai ve Umman'a ürün gönderiyor. Ve benim ürünlerim de artık oralara ulaşmaya başladı. Bu benim için çok gurur verici ve çok önemli bir gelişme. Bu açıdan da çok mutluyum tabii ki.
Emeklerinize sağlık Zübeyde Hanım.
<laughs> Çok teşekkürler.
İlerleyen zamanlardaki hedeflerinizi, hayallerinizi de dinleyelim mi sizlerden?
Şimdi benim hayallerim arasında ilk başta bir atölye açmak geliyor. Ve böyle o atölyenin ben çerçevelerini, dış çerçevelerini böyle kırmızıya boyamak istiyorum. Kırmızıyı çok severim çünkü. Ve böyle pitkareli böyle şirin perdeler ve tabelaya da güzel güzel böyle bir büyülü fırça yazmak istiyorum. İnşallah Allah nasip eder.
İnşallah.
Ve ben iç mimarlarla çalışmak istiyorum. Özellikle otellerde mesela tamirat yapılacak, yani boya ve de desen çalışılabilecek, farklı görünüme kavuşturulması gereken yerler oluyor. Onlarla çalışmayı çok istiyorum inşallah bu alanda. Ve bir de benim bir özelliğim daha var. Ben kendimi bazen böyle çöpçü hissediyorum. Çünkü bizde hiçbir atık malzeme boşa gitmiyor. Ben her şeyi saklıyorum ve yeri ve zamanı geldiğinde onu mutlaka bir yerde kullanıyorum. Doğadan da çok malzeme topluyorum, böyle minik minik ufak kuru şeyler. Onları ben hep doku yapıyorum, farklı şeyler. Yumurta kabuklarını bile ben atmıyorum. Onlardan doku yapıyorum mesela.
Çok şeyler kullanıyorum yani hiçbir şey atılmıyor bizde.
Ne güzel, harikasınız. Emeklerinize sağlık Zübeyde Hanım.
Evet, hani hayal gücüm gerçekten çok şükür ki kuvvetli ve zaman içerisinde tabii ki bu daha da artacak çalışmalarım devam ettikçe bu şekilde.
Bol şans diliyorum sizlere.
Çok teşekkürler.
Sohbetimizi yavaş yavaş noktalarken Lifestyle izleyenlerine, özellikle de kadınlara neler söylemek istersiniz? Sanıyorum bir mesajınız olacak.
Şimdi ben kadınlara üretmenin gücünü söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Üretmek çok güzel. Hem insana terapi, sıkıntılarınızı da unutuyorsunuz. Ben yani hobi dükkanları o kadar çok ki ve de YouTube'da videolar o kadar çok ki nasıl yapıldığını gösteren. Buralardan faydalanarak çok güzel işler yapabileceklerinden eminim. Yeter ki AVM'lerde boş boş gezmeyi bıraksınlar. Farklı gereksiz programların <laughs> başından bir kalksınlar, bir silkinsinler. Üretmek çok güzel. Sonrasında satışa da geçebilirler. Kendi paranızı kazanmak çok güzel. Ben bunu tavsiye ediyorum. Kadınlarımız mutlaka, Türk kadını beceriklidir. Mutlaka yapar istedikten sonra.
El emeği göz nuru birbirinden şık tasarımlarıyla bu hafta programımıza renk katan bir diğer isim Zübeyde Hanım oldu. Bakalım sıradaki konuğumuz kim olacak? Hep birlikte izleyelim, görelim.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.